Merhaba arkadaşlar, dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda artık bugün diyebileceğimiz, aslında yarın gibi desek de olur. 8 Kasım 2023 tarihli futbol tahminlerini vereceğiz. Şampiyonlar Ligi tahminlerini vereceğiz. Bizim Galatasaray temsilcimizin de München'deki çıkacağı maçın tahminleriyle beraber, diğer maçlarla beraber toplamda 8 maç var. 8 maçın tahmini artı bir sağlam kupon ve bir yüksek seviye kupon. Futbolda genelde daha eskiden bizi izleyen arkadaşlar biliyordur. Futbolda o şekilde veriyoruz. Genelde bir yüksek seviye kupon, daha yüksek oran, bir de sağlam kupon ikili ya da üçlü olarak. Abone olmayanlar abone olsunlar. Bildirimlerinizi açın. Belli bir zaman oldu futbol videosu yapmadık. Şimdi bir ara oldu NBA'de. O yüzden zamanımız da normal oldu futbol videosu da yapmak için. Tabii ki yarın akşamdan itibaren NBA'ye, Euroleague'de olacak. Devam edeceğiz arkadaşlar. Son NBA videomuzda izleyen biliyordur. İzlemeyen varsa gidip izleyebilir. 4'te 4 tutturduk. Full çektik ve iyi bir şekilde herkese kazandırdık arkadaşlar. Umarım iyi bir şekilde kazanmışsınızdır. Kazanan arkadaşlardan ve diğer arkadaşlardan hepsinden en azından beğeni, yorum bu videoda da eklerseniz, bu futbol tahminleri videoları pek izlemediğinizde görüyoruz. Futbol tahminleri videolarında da daha güçlü seviyelere çıkmış oluruz arkadaşlar. Teşekkürler butonu da var. Teşekkürler butonundan da isteyenler bize destek çıkabilirler. Ufak tefek rakamlarla beraber dediğim gibi teşekkürler butonundan bize destek olanlara özelden özel kupon önerileri vermeye çalışacağız. Sadece yeterli olan şey bizimle Facebook adresimizden ya da Facebook aracılığıyla WhatsApp bağlantısından iletişime geçsinler ve özelden teşekkürler butonundan destek olanlara özelden tek onlara kupon önerileri geçecek, gidecek.
Ne kuponlar isterlerse arkadaşlar, ister NBA kuponu, ister Euroleague kuponu, isterlerse futbol tahminleri kuponu, hangi gün için olacağını kendiniz belirleyeceksiniz. Şimdi bugün artık diyebileceğimiz Şampiyonlar Ligi tahminlerine başlayalım ve kuponlara. İlk maçımız erken saatlerde oynanacak olan Napoli Union Berlin maçı. Napoli'ye bakarsak geçen yılın İtalya şampiyonu Union Berlin burada tecrübesiz. Bu iki takımı karşılaştırsak bile tabii ki Napoli önde gözüküyor. Bir önceki maçı da bir şekilde Almanya'da kazanmayı başardı Napoli. Burada da şimdi bu maçta da İtalya'da oynanacak bu maçta da tekrar kazanıp en azından artık bir üst turu bir şekilde sağlamlaştırmaya bakacak Napoli Union Berlin karşısında. 1.35 oranında Napoli'nin galibiyetini kullanabilirsiniz. 1-0 da olsa bu maçı Napoli alacak diye düşünüyorum. İkinci maçımız Real Sociedad Benfica maçı. Burada tam bir beraberlik maçı. Geçen bir maç enteresan bir şekilde 1-0 Real Sociedad yenmeyi başardı Benfica'yı. Ama şimdi Benfica bu maçı almaya çalışacak ve kolay kolay bırakmaz. 3.50 gibi güzel orandan beraberlik bu maçta alabilirsiniz. Üçüncü maçımız Arsenal Sevilla maçı. İsteyen burada Arsenal'ın galibiyetini alabilir 1.30 orandan, ama ben daha eğlenceli ve daha sağlam olarak olası bir Sevilla sürprizini engellemek açısından da burada size önerim 2.5 gol üstüne gitmek arkadaşlar. 2.5 gol üstü 1.50 oran. Geliyoruz dördüncü maça. Temsilcimizin Bayern München Galatasaray maçı. München'de Galatasaray Bayern karşısına çıkacak. İstanbul'daki maçta da gördük. Galatasaray iyi oynadı. Güçlü oynadı ama sonunda birinci vitesten ikinci vitese, bir üçüncü vitese koydu Bayern München ve bir anda maçı 3-1'e getirdi ve kazandı, döndü. Şimdi kendi seyircisi önünde oynayacak. Evet, Almanya'da Türkler çok, sahayı doldurmaya çalışacaklar ama München'de bu işler öyle kolay kolay olmuyor. Çoğu taraftarın aboneliği olduğu için pek Türk taraftarlarını daha az sayıda tutup daha az sayıda içeri koyuyorlar. Bunu diğer temsilcilerimizle izlediğimiz Bayern maçlarından da görmüş bulunuyoruz. Yani diyemeyiz ki Bayern München maçında München'de Galatasaray'ın, Türklerin taraftar desteği sanki Türkiye ev sahibi gibi olacak.
O yüzden burada benim beklentim Bayern München biraz daha etkili oynayıp biraz daha ikinci, üçüncü viteste gidip bu maçı rahat bir şekilde kazanır. Farklı bir şekilde kazanır ve bir üst turu garantilemiş olur daha bu maçtan sonra. Bu geceki maçlardan itibaren Manchester City ve Leipzig bir üst turu garantileyen takımlar. Tabii ki Manchester City'den sonra Bayern München'de bu yıl Şampiyonlar Ligi'nde ne kadar iddialı olduğunu göstermek için bu maçı da kazanıp onlar da bir üst turu garantilemek isteyecekler. En az bir handikaplı 1.45 1.40 orandan Bayern München'in galibiyetini öneriyorum arkadaşlar. İsteyenler burada olası, çünkü Galatasaray'da bir gol atar diye düşünüyorum. Belki yine 3-1 biter maç. Olası 3.5 üst baremini de 1.60 orandan kullanabilirsiniz. İsteyen 3.5 üst alır. İsteyen en az bir handikaplı Bayern München'in kazanacağını alır. Yani bu maç 2-0'a gider bir yerde. Galatasaray bir gol atar, 2-1 olur. Belki 3-1, 4-1 gibi bir sonuçla da karşılaşabiliriz. O yüzden 3.5 üstü de öneriyorum. Geliyoruz 5. maça bizim gruptan Kopenhagen Manchester United maçı. Manchester United kendi evinde Kopenhag'ı yenmek için zorlandı. Şimdi Kopenhag gidiyor. Orada daha da zorlanacaktır. Tabi yenmeye çalışacaktır. Tabi favoridir. Ama burada ben bir beraberlik öngörüyorum. Burada beraberlik çıkartabilirse Manchester United ya da daha doğrusu Kopenhag, hem Galatasaray'ın önüne bir şans gelecek bir üst tura çıkmak için, hem de Kopenhag'da üçüncülük için elinde bir şans bulunduracak. O yüzden burada öngörüm bu maç berabere biter. 1-1 gibi civarında biter. 3.90 gibi güzel orandan kullanabilirsiniz. Geliyoruz 6. maça. PSV Eindhoven Lens maçı tam bir beraberlik maçı. Geçen haftaki tahminlerde de vermiştik. Berabere bitti 1-1. Bu maçta zor olacak, PSV kazanabilir ama yine bir 1-1'lik ya da 0-0'lık bir beraberlik bekliyorum. 4 orandan öneriyorum. 7. maç Real Madrid Braga. Real Madrid iyi oynamaya devam ediyor. Dışarıda da Braga'yı yendi. Şimdi evinde tekrar yenecek ve bu kez daha farklı yenecek. En az bir handikaplı 1.50 orandan Real Madrid kazanır. Artı bu da bir gollü maç olmasını bekliyorum. Bir şekilde Braga'da gol atabilir. Ama en az bu maç 2-0, 3-0'da bitebilir. 2.5 üstte de gider. Ama Real Madrid farklı bir galibiyet almasını bekliyorum bu maçta. En az bir handikap Real Madrid kazanır 1.50 oran.
8. maçımız Salzburg Inter maçı. Karşılıklı gol var. 1.60 oran. Burada karşılıklı gol varı alın. İki takımın da golünü bekleyin ve rahat bir maç seyredersiniz arkadaşlar. Kim kazanıra gitmeyin. Çünkü Salzburg'da bu maçı kazanma ihtimali olan takım tabii ki Inter favori olmasına rağmen. Böyle yaptığımız 8 tane maç tahminden sonra öne çıkartacağımız iki kupon şöyle olacak arkadaşlar. İlk olarak beraberlik kuponunu veriyorum yüksek orandan. Real Sociedad Benfica maçı beraberlik 3.50 oran ve PSV Eindhoven Lens maçı beraberlik 4 oran. Bu iki maçı kombinlerseniz iki beraberlik olarak yaklaşık 14 gibi güzel orandan kazanma şansı elde edersiniz arkadaşlar. 14 gibi yüksek orandan sürpriz olarak daha düşük rakamlarla bu iki beraberliği oynayabilirsiniz ve keyifli bir şekilde gelmesini bekleyebilirsiniz. Yüklü girecek olanlar için, daha yüksek seviyede oynayanlar için ikili maçımız maalesef ki maalesef taraflıyız ama dediğim gibi iddiada mantığa yer vermek lazım arkadaşlar. Tarafa, yüreğe pek yer vermemek lazım. Bayern München Galatasaray maçı en az bir handikap Bayern München kazanır 1.40 oran ve Real Madrid Braga maçı en az bir handikap, yani en az bir iki farklı Real Madrid yener 1.50 oran. Bu iki maçı günün en sağlam iki maçı olarak görüyorum ve bu iki maçı sağlam kupon olarak öneriyorum arkadaşlar. Bu iki maçı kullandığınızda yine iki oran civarında orandan kazanma şansı elde edersiniz ve iyi bir şekilde, keyifli bir şekilde bir Şampiyonlar Ligi gecesi geçirmiş olursunuz arkadaşlar. Bu tahminlerimiz de böyleydi. Abone olmayanlar abone olsunlar. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyoruz. Sorularınız, yorumlarınız ne varsa yorum kısmına bırakın arkadaşlar. Zaten video erken yüklenecek. Elimizden geldiği kadar maçın süreçlerine göre maçlara kadar elimizden geldiği kadar bütün cevapları size vermeye çalışacağız. Bol şanslar, iyi kazançlar. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.